Kurban Bayramı öncesinde hem Manisa ve ilçelerinden hem de ülkenin farklı illerinden Manisa Canlı Hayvan Pazarı'na gelen hayvan üreticileri büyük bir özenle besleyip büyüttükleri hayvanlarını görücüye çıkardı. Gölgelikli bir alanda padoklara yerleştirilen hayvanlar da alıcılarını bekledi. Bütçesine göre ibadetini yerine getirmek için pazara giden vatandaşlar Arife günü yoğunluk oluşturdu. Hayvan üreticileri ise sabahın erken saatlerinde hazırlıklarını yapıp müşterilerini bekledi. Arife yoğunluğunun yaşandığı Manisa Canlı Hayvan Pazarı alışılagelmiş sıkı pazarlıklara da sahne oldu.
Abi son 1750.
Sen de olursa tamam kardeşim, olursa Kuşadası'ndan gelmiş bizi tercih etmişsin.
Başka taşıma iki tane alıyorum. Olursa aynen.
Olursa 1800 lira, 1800 lira hayrına gör.
Facebook'tan 1750.
1800 bir kuruş aşağı vermem, vermem.
1750 abi, tamam bitti. İki tane bitti.
Bir kuruş aşağı vermem.
Tamam 1750.
1800 lira o, hayır. 1800 lira olursa gerçek pazarlık bak.
Tamam 1800 ver tamam.
1800 lira hayrını gör.
Hayır abi.
Tamam.
Hayvan üreticileri ise yaşanan yoğunluktan da satışlardan da memnun olduklarını ifade etti.
Kurban Bayramı güzel abla.
Satışları iyi gidiyor.
Satışları da çok güzel gidiyor.
Çok şükür iyi gidiyor şu anlık. Satılıyor malımız ya. Ha, şu an millet sadece biraz fırsatçılık yapıyor. Başka bir şey yok. Yani her seneki bu pozisyon. Aynı.
Çok mu indirmeye çalışıyorlar?
Yani herkesin bütçesine göre zaten millet herkes cebimdeki nasıl az para çıksa daha iyi olur diye düşünüyor.
Bu 55. satışımız.
Hayırlı olsun. İyi gidiyor yani.
Satışlarımız iyi gidiyor. Kurbanlıklar uygun. 1800 lira, 2000 lira, 2200 lira, 2500 lira hayvanlar değişkenlik gösteriyor. Ancak yani vatandaşımız da eskisi gibi yaşlarımız kurban kesiyor. Gençlerimiz tatile gidiyor.
Gençler tatile gidiyor. Gençler tatilde, yaşlılar kurban.
Tatildeler hep, yaşlar kurban kesiyor. Emekli aylığını biriktirmiş, zarfın içinden 100'er lira her ay koymuş, sabah geldi kurbanlık verdim.
Emekli.
Böyle insanlar kesiyor. Yani biz Müslüman ülkesiyiz. Ya gençleri de teşvik ediyorum.
Satışlarımız iyi gidiyor.
Kaç tane sattın?
40 tane sattım. 33 tane de çiftlikte sattık. 73 tane sattık. Bir 10 tane elimizde kaldı. Satışlar gayet iyi.
Geçen seneye göre daha mı iyi oluyor?
Geçen seneye göre daha iyi, evet. Belki de vatandaşlar son günü bekliyor. Hani ucuz mu olur? Ama maalesef satışlar iyi. Ucuz olacağını zannetmiyorum. Bugünden vatandaşlarımızın gelip kurbanlarını almasını isterim yani.